Arkadaşlar videoya başlamadan önce devamını gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Eğer abone olup like atmazsanız devamı gelmez. Bu arada soru cevap yapacağım arkadaşlar. Yarın soru cevap gelecek. Sorularınızı yazmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum, yorumlar kısmına veya başka videonun yorumlar kısmına da yazabilirsiniz. O zaman arkadaşlar başlayalım. Ee, başlıyoruz. O zaman <laughs> direkt başlayalım. Ay, ulan sen kimsin lan? Beni hiç kimse öldüremiyor. Bu yıl iki yüz yıldır beni hiç kimse öldüremedi. Hiç kimse öldüremedi. Sen de öldüremeyeceksin. Aynen. Dım dım dım. Yer çekimine mi karşı? Dış dış dış. Lan. Hayır, beni öldüremezsin. Ben, ben yer çekimine karşı da, karşı da güçlüyüm. Ah. Ufak yaralandım ama daha önce de yaralanmıştım. O da kaslı birisiydi ama onu da dövmüştüm. Hatta öldürmüştüm de. Gel lan buraya. Yer çekimine karşı asla e, yer çekimine asla yenemezsin. Ben ölümsüzüm ulan. Ölürsem tekrar doğarım. Ay. Neyse ben tekrar doğma gücünü kullanacağım. Tekrar doğ. Tekrar doğ. Tekrar doğ. Olakus tekrar doğ. Kus. Ah içimin ah ah alidapo. Ha içimin ah ha alidapo. Ah içimin ah ah alidapo. Ne oluyor lan orada? Şarkı çalıyor. Ne şarkısı acaba? Şöyle bakacağım. Aha lan bizim kaslı adam nerede? Oh kafamı vurdum. Oh bir dakika kafama vurdum. Oh, kafam. Ya bizim adam nerede? Bizim adam ee, kaslı adam nereye gitti? Ben ben benim kaslı adam. Ah içimin ah ah alidapo. Döveceğim sana dö döveceğim. Ah. Oça. Oğlum sen nesin böyle? Hoppi, pi. Öldüreceğim seni. Öl öleceksin, az kaldı şimdi. Ee. Bir beş yüz milyon kere daha vurursam ölürsün. Ee. Ee. Lan nasıl ölürüm biliyor musun? Bir dakika, ölme şeklini bile bilebiliyorum. Ölme şeklin kalp krizi. <laughs> Yaşlanmaktan ölüyormuşum oğlum. Sen beni öldüremezsin yani. Aa, aa. Aa, sen kimsin? Ben anime melonum. Bu dünyayı ele geçireceğiz. Hepimiz birlik olup dünyayı ele geçireceğiz. Ee, ee. Şu an dünyada kaç tane anime melon var? Tam tamına. <laughs> Büyük bir sayı söyleyecek galiba. Hayır, anime melonları ele geçirebilir. Tam tamına. Tam tamına. Bir. Ne? <laughs> Bir mi? Bir mi? <laughs> Şimdi sen öyle san. Üstüm. Aa, üstüne çıkacağım lan senin böyle. Aa, ay ay.
Ay animeler bile osuruyormuş ya. Aha. Lan. Lan iki tane oldunuz. Evet, biz iki tane olduk. Şimdi seni dövebiliriz. Artık yüz elli milyon kere vurmamız lazım. Gel lan buraya. Gel lan buraya, sana yüz elli milyon tane vuracağız. yüz elli milyon tane vuracağız sana. Vallahi oğlum ne yapıyorsunuz? Hiçbir şey yapamıyorsunuz da zaten. Hiçbir şey yapamıyorsunuz da. <laughs> Artık kaç kere vuracağız ben de bilmiyorum. <laughs> Ama yüz milyon kere vuracağız galiba. Aynen yüz milyon. Şimdi seni yok ettik lan. Yok ettik. Al bunu. <laughs> Aa. yüz milyon kere vuracağız. Aa. Aa. Geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz. Geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz. Geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz. Geliyoruz. Aa, bir gidin be. Aa, Allah bir kere de vurdu adam beni uçurdu. Help me. Oh. Bir tanesini öldürdüm. Şimdi sizde. <laughs> Aa, evet. Ama şimdi hepinizi öldüreceğim. Lan ne yapıyorsunuz? Osurma gücü. Hepimiz osuralım arkadaşlar. Aa, kaç kere osurdunuz be? Ne oluyor? Aa, bu ne? Allah bismillah. Gel buraya ya. İçimin. Ah, ha, po. Sen de osuracaksın şimdi sana. Özelliği vereceğim. Seni ısırmam lazım ama ilk önce. Aa, ısırdı beni, ısırdı beni. Isırdı beni. Şimdi osur lan, karnına vuracağım. Osuracaksın karnına vurursam. Aa, vurma. Osuracağım valla. Aa. Oo. Evet efendim, efendim, efendim. Uhuhu. Arkadaşlar efendimiz geldi, efendimiz geldi. Efendim, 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 efendim. Efendim, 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 efendim. Oo. Tüm normal melonları öldürün. Normal melonları öldürün. Ne diyorsunuz efendim? Duyamadım size. Efendim ne diyorsunuz? Tüm normal melonları öldürün diyorum. Hadi. Dun dun. Bunlar ne lan? Anime melonlar. Aa! Aa! Aa, ısıracağım onu, ısıracağım. Aa, kafam. Aa. Ah, içimin. Ah, ah, hadi po. Aa, Apple, Apple artık e, anime Apple'lar da var. Artık tüm dünyayı ele geçirebiliriz. <laughs> Ah, içimin. Ah, ah, hadi po. Ve bunlar gitgide fazlalaşır ve şehire saldırırlar. Aa, bunlar ne böyle? Bunlar ne böyle? Ah, içimin. Ah, ah, alada po. Ah. Aa, tekme attım. Aa, Lan bunlar çok güçsüz. Hadi öldürelim bunları arkadaşlar. Saldırın. Aa, kafamı ısırdı, kafamı ısırdı. Aa. Affedersiniz arkadaşlar, osurdum da. Ha? İçimin lan lan arkadaşımıza ne oldu? Arkadaşımıza ne oldu? Ben de artık anime melonum. Ha? İçimin ah. Ha? Arada bu. Ah. Aa, ne oluyor? Ah. Lan. Ah. İçimin. Ne oluyor? Burada bir evrilmiş mi oluyor? Dım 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 dım. Dım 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 dım. Ben bu dünyayı yok etmeye geldim. Anime melonların evrim, evrimleşmiş haliyim. Ah, o nerede? Ah. Her gördüğüm insanı öldürebiliyorum. Çok güçlüyüm. <laughs> Şimdi dünyayı patlatacağım. <laughs> Hadi bakalım. Dünyayı patlatmaya hazırım. Dünyayı patlatmak için gereken bomba. Üç, iki, bir. Ve burada tüm dünya yok olur. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada video kısa olmuş olabilir. Özür dilerim.